Hocam bize biraz beyin tümörlerinden bahsedebilir misiniz? Belirtileri nedir bu tümörlerin?
E, Beyin tümörleri e, sıklıkla baş ağrısıyla e, kendini gösterir. E, Genel anlamda e, ilaç tedavisine, ağrı kesiciye e, cevap vermeyen baş ağrısı e, olur. Hastalarımızın çoğu e, hayatın herhangi bir döneminde zaten baş ağrısı yaşamıştır. Baş ağrısına yönelik olarak da ağrı kesici genelde herkes bilir, kullanır. Ağrı kesiciye cevap vermeyen, e, yeterli olmayan e, baş ağrısı, yani ağrı kesiciye cevap aldığı halde geçmeyen baş ağrısı olursa, e, eşlik eden görme bulguları, hasta çift görme, bulanık görme gibi e, şikayetler beraberinde olabilir. E, bunun yanında e, tümörün beyinde yerleştiği yere göre bulgular ortaya çıkabiliyor. Ee, örneğin konuşma bölgesinde ise, e, konuşmayı idare eden merkezde ise e, konuşmada takılma olabiliyor, e, kekeleme olabiliyor. E, kol ve bacağı hareket ettiren motor saha diyoruz, motor merkezler var. Onun üzerinde ise kolda veya bacakta güçsüzlük, kuvvet kaybı, uyuşma, karıncalanma gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor. Yerleştiği yer beyin sapı dediğimiz omurilik soğanına yakın ise yutkunma problemi, öğürme problemi olabiliyor. İşitmede gene işitme kaybıyla kendini gösterebiliyor. Çınlama, kulak çınlamasıyla kendini gösterebiliyor. Çoğunlukla da epilepsi nöbeti, sara nöbeti halk arasında denir. Bayılma, elektrik verilmiş gibi çırpınma, kasılma nöbetleri ile de kendini gösterebiliyor.
Bu hastalıklara yakalanan, yani bu tanıyı konulan hasta ne zaman doktora başvurmalı hocam? Hangi, hemen gitmeli mi? Bir tedavi uygulanılır mı? Ne zaman başvurması lazım?
Bu söylediğimiz belirtileri yaşayan hastalarımızın hemen başvurmalarında fayda var. Ne kadar erken teşhis edilirse tedavi o kadar kolay oluyor. Daha az sıkıntı ile hastalar kurtuluyor şikayetlerinden. E, tabii ki çok ihmal edilen durumlarda e, tümör büyüyebiliyor. E, daha e, ileri derecede bulgular ortaya çıkabiliyor. Şüphelendikleri, e, kendilerinde bu gibi durum şikayetler olan e, hastalarımızın bir beyin doktoruna, nöroloji olabilir, beyin cerrahi olabilir, başvurmalarında fayda var.
Evet. Ee, teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.